Pardon, Esenler'e nasıl gidebilirim?
Ay sen bana mı yazıyorsun? <laughs> Allah ya Rabbi. Ay sokaklarda yürüyemiyorum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aa. Nerede de senden kız? Şu tarafta mıydı? Ama.
Yeter Türk kızı yeter. Neden Türk kızı neden? Türk Türk sever, Türk kızı sever. Ormanda on leopara bedel.
Merhaba. Arkadaşım. Vallahi canım boyum tam tamına bir altmış. Yani arada ol bile dokuzda oluyor ama topuklu payı. Topuklu payı benim için çok önemli. Asla topuklu payını katmadan boyumu falan söylemem. İlk adımı her zaman sen atmalısın. İlk adımı, son adımı, hatta bütün adımları sen atmalısın. Bırak koş sen ya. Koş sen bu ilişki için koş hatta ya. Trip denilen şey asla benim lügatımda yoktur. Asla hiç sevmem yani. Ha bir dakika ya. Ha bir saniye yani. Sen şuradaki kızı mı kesiyorsun Allah aşkına? Ben burada bir şey anlatıyorum, sen orada kızlara mı bakıyorsun? Tamam canım. İyi seyirler, hiçbir şey karışmıyorum sana. Ne yapıyorsan yap, tamam. Sustum. Ayrıca en sevdiğim marka da Mango. Aldın mı mesajı? Mango yani. Ha bir de şey var, dur neydi o? Stradiv, Stadöv, Stadü, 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 Sta... Ama canım her neyse işte bir tane daha bir yer var. Oradan da çok seviyorum alışveriş yapmayı. iki bin on iki son kreasyon, bayılıyorum. Demet Akalın, Serdar Ortaç dinleyip ellerimi böyle böyle eller havaya yapmaya da bayılırım ha. Ay çok yakışıyormuş bana, herkes öyle söylüyor. Tabii Adriana Lima var ya, bence öyle ahım şahım bir güzelliği yok. Hani o kadar badana boyayı bana yapsalar yemin ediyorum sokakta yürüyemem ya. Kışın alttan çıt çıtlı bodysiz asla sokağa çıkmam. Ay benim güvenlik sebebim gibi bir şey yani. Deprem çantama bile koydum. Ay bak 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 bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Arkadaki çocuk niye bana bakıp bakıp duruyor? Yani galiba beni kesiyor şu an. Ay, ay anlamıyorum, yemiyorum, sokaklara çıkamıyorum yani. Niye bakıyorsun? Ne diye bakarsın ki anlamam. E tabii güzel olmak zor iş yani. Yapacak bir şey yok. Ay canım sen niye hiç konuşmuyorsun? Senin burcu ne? Ben mesela akrep burcuyum. Terazide yükselenim. <laughs> Ay her burçtan biraz almışım ya vallahi billahi. En önemli özelliğim. Ay canım iyi misin? Şşt, canım. Ay kız kalkmıyor bu.
Bu Türk kızı çeviriyor manyağı beni. Bu Türk kızı çeviriyor manyağı seni.
Canım. Ay yok, adam offline oldu.
Bu Türk kızı çeviriyor manyağı bizi. Bu Türk kızı çeviriyor manyağı sizi. Yeter Türk kızı yeter. Neden Türk kızı neden? Türk Türk sever, Türk kızı sever. Ormanda on leopara bedel.